Kavramı var galiba, oraya değineceksiniz sanırım.
Tamam işte tahkiki iman dediğimiz zaten bunu geçmişte Allah razı olsun, yani bununla ilgili çok özel çalışma yapan üstadlar var tahkiki iman konusuyla.
İşte makbul olan iman da bu yani. Taklidi değil de.
Ama şimdi tahkik de yine kavram olarak milletin şeyinde tahkik, mahkik yine kapalı bir kavram.
Ona şöyle bir açıklama getiriyorlar şimdi, yani benim bilgim dahilinde olduğu kadarıyla.
He.
Bilimsel ahlaka sahip düşünce sistemi silsilesini takip ederek tahkik etmeden kasıt o yani.
Şimdi efendim siz onu öyle açabilirsiniz. Ben özünden aynı demin iman sözcüğünü, emin sözcüğünü bilmem sözcük getirdim ya. Ben onun aslını bir söyleyeyim.
Buyurun.
Siz de onun nasıl olduğunu, ne demek istendiğini bilin.
Buyurun.
Şimdi tahkik sözcüğü de normal olarak hak sözcüğü. H harfi A, K, K, iki tane K ile yazılır hak.
Ben türetilmiş, evet. Hı hı.
Oradan gelir.
Hak. Hı hı.
Hak sözcüğü Arap diline ilk girişi bildiğiniz evlerin, büroların kapısı var ya, kapıların çerçevedeki o oyuklar var ya, yani yuva var ya, yuvaya birebir uyması demektir.
Hı. Hı. Hı.
Kapının eşiğe, yani şeye birebir artmadan, eksilmeden tıpatıp uyması demek. Tıpatıp uygunluk demek.
Hı hı.
Şöyle ettiğimiz zaman, şu iki parmağımı şöyle elime getirdiğim zaman ikisi birbirine tam tamına uyuma, buna hak denir. Bu birisi sapaca olursa, eksici olursa bu haklıktan çıkar. Şimdi tahkik dediğimiz zaman bunun anlamı da hak sözcüğünden başka bir türeve geçiyor. Bu uyumu sağlamak demek.
Hı.
Hak uymak demek. Bunu uyuma haline getirirsen, yani etken hale getirecek olursan, geçişli fiil yapacak olursan buna tahkik diyorsun. Yani gerçek olanı, olması gerekeni ortaya koyup gerçek haliyle ortada sunmaya da tahkik deniyor. Sözcük anlamı bu. Şimdi buyurun, bunun teknik anlamıyla, sosyolojik anlamıyla da bunun izahını siz yapın.